Sınır kişiyi anlamak için sihirli tabiri ben söyleyeyim. İstikrarlı bir istikrarsızlık.
<laughs> Çok iyi. Bunu yazabiliriz.
Evet.
Sınır, istikrarlı bir istikrarsızlık.
Hayatlarındaki temel problem istikrarsızlıktır. Bu ne demek? Bunu biraz daha açalım. Şimdi bir defa ruh durumları istikrarsızdır. Bazen dibe vururlar. Çok depresif olurlar. Çok huzursuz, sıkıntılı ve gergin olurlar. Ölmek isterler. Bazen de çok coşkulu olur bu kişiler.
Hiçbir şey yokmuş gibi, hiçbir dert tasa yokmuş gibi mi olur?
Evet. Tabii genellikle mutsuzdurlar ama çok coşkulu zamanları da olur. İlişkilerinde istikrarsızdırlar. Sevdikleri kişileri ya çok yüceltirler, göklere çıkarırlar veya yerin dibine batırırlar. Onun için bu kişiler ilişkilerini çok derin yaşarlar.
Ya tablosunu yapar ya da yok sayar gibi bir şey anlıyorum.
Evet. Tabii. Çok çok şiddetlidir ilişkileri. Çok yoğundur ilişkileri. Birilerine aşık oldukları zaman hakikaten damardan aşık olurlar. Çok kuvvetli yaşarlar. Ama
Aşk biterse?
aşıkken yani bir yandan da aldatabilirler sevdikleri kişiyi. Ve kısa bir zaman sonra dünyanın en kötü insanı bu aşık oldukları kişi olabilir.
Aşk biterse karşı tarafın hayatına kasteder mi? Onun yokluğuna ya da ona zarar vermeye, fiziksel zarar vermeyi düşünür mü bu kişiler? Yani mesela diyelim ki biz yapamadık, aşkımız bitti, sevgiyi yürütemiyoruz.
Şimdi evet.
Herkes kendi hayatına devam etsin diyebilir mi? Yoksa benim değilsen de yok olmalısın mı diye düşünür.
Şimdi yani genellikle taammüden cinayet işlemezler. Ama tipik özelliklerinden biri de şudur. Terk edilmemek için, ki bu terk edilme konusu hayali de olabilir. Yani terk edilme korkusu bile uyandığında çılgınca çabalar gösterirler.
Ben en büyük korkular nedir diye soracaktım.
Akıl almaz.
Galiba bu o zaman.
Evet. Akıl almaz şey yaparlar. Çünkü çok şiddetli sevgileri. Sevgileri de şiddet, nefretleri de şiddet.
Yani her an bir serenat halinde bile olabilir.
Evet. Tabii. Tabii. Ama yani kendi sevgileri de hızla sona erebilir ve bu nefrete de dönüşebilir. İnsan sevgileri dışındaki kişilere karşı da sevgileri böyledir. Mesela Hayatlarında genellikle birkaç kere din veya ideoloji değiştirirler, siyasi görüş değiştirirler. İşte bir dine bağlandıklarında çok yoğun ve şiddetli biçimde o dinin dindarı olurlar. Ama birkaç sene sonra terk edebilirler o dini ve yeni inançlarını, ideolojilerini, siyasi görüşlerini de aynı şiddette benimserler.
Yani neyi yapıyorsa onu galiba sonuna kadar yapabilen yapıda. Evet.